نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما انتهينا من الحروف التركية، küçük harfler ve büyük harfler, şimdi harfleri ikiye ayıralım. Harfleri ikiye ayıralım. Bir, sesli harfler. Bir, sesli harfler. İki, sessiz harfler. Sesli harfler 8 taneden oluşma. Bunları hemen izah ediyorum. A, E, I, İ, O, Ü, U, Ü. Geri tekrar ediyorum. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü, U, Ü. Bunlar 8 tane sesli harfler. Evet. Sessiz harfler zaten bu 8 taneden hariç 20 tane harf var. Onların hepsi sessiz. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Şimdi arkadaşlar şahsi zamirlere gelelim. Türkçe'de 6 tane, yalnızca 6 tane şahsi zamir vardır. Bunlar ben, sen, o. Tekrar ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Ha. إذن ما في مؤنث مذكر burada. أنا, ben, sen, أنت, o, هو. Biz, نحن, siz, أنتم, onlar, هم. فقط ست ضمائر بسيطة جدا جدا. الآن ضمائر الملكية, iyelik ekleri, izafe. Ben, benim adım, benim adım, yani benim adım Faruk. Senin adın ne? Senin adın ne?
O, onun adı, onun adı, onun adı Ahmet, onun adı Selma, onun adı Mehmet, onun adı Fatima, onun. Ha, bizim, biz, bizim adımız, adımız, bizim adımız Ali, Mehmet, Faruk, Fatima, bizim. Sizin adınız, sizin adınız, sizin adınız. Fatima, Selma, Ahmet, Mehmet, sizin adınız. Onların adları, onların adları, onların adları Ahmet, Mehmet, Feysal, Fatima, onların adları. نعم. هنا ننهي الضمائر الملكية والضمائر الشخصية والأحرف الصوتية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تابع من الدرس الأول طبعا.